Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu kavli. Mükaşefetül Kulub derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde inşallah 5. dersimizi bitirmiş olacağız. Efdalul cihadi cihadun nefsi. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki cihadın en faziletlisi, savaşın en faziletlisi nefsin cihadıdır. Nefisle yapılan cihattır. Evet. Burada demiş ki lem akif aleyhi bihadal lafzı. Bu lafız ile diyor ben bu hadisi bulamadım. Ve huve inde Tirmizi fi kitabı fezailil cihad. Yani İmam Tirmizi'nin cihadın faziletleriyle ilgili olan kitabında bir lafzı şu lafızlarla var. El mücahidu, mücahit, gerçek mücahit, men cahede nefsehu lillahi azze ve celle. Aziz ve celil olan Allahu Teala için nefsiyle mücahede edendir, cehd edendir, cihad edendir. Ve inde Ahmet, Ahmet bin Hanbel'in yanında fi kitab-ı Zühdül Kebiri, yani Zühdü Kebir kitabında min kavli İbrahim bin Edhem'e, yani İbrahim bin Edhem'den nakille onun sözü olarak nakledilmiş bir lafzı şu lafız ile eşeddül cihadi, cihatların en şiddetlisi cihadül heva, arzularla cihad etmektir, şehvetlerle cihad etmektir. Evet, nefisle cihad etmektir diye. Yani bu lafız ile diyor ben hadis olarak bulamadım. Aşağıda böyle iki kaynakta bu şekilde buldum diyor. Ve enne sahabete, muhakkak ki sahabe rıdvanullahi aleyhim, Allah onların, yani Allah'ın razı olması, hoşnutluğu aleyhim onlar üzerine olsun. Ecmaîn, hepsinin üzerine olsun. Kanu onlar idiler. İzâ raca'u döndüklerinde min cihadil küffari, küffarla olan cihatlarından döndüklerinde yakulûne der idiler. Raca'na bizler döndük minel cihadil esgari, küçük cihattan döndük. Nereye? İlel cihadil ekberi, büyük cihada döndük. Ve innema ancak semmev, onlar isimlendirdiler. Neyi? El cihade, cihadı ma'al heva, arzularla olan cihadı ve nefse ve şeytane, nefis ve şeytanla olan cihadı isimlendirdiler. Ne diye? Ekbera, en büyük diye isimlendirdiler. Leennel cihade, muhakkak ki cihat ma'ahuma, bu ikisiyle beraber olan cihat, yani nefis ve şeytanla arzularla olan cihat edvemu, daha süreklidir, devamlıdır. Ve cihadul küffari, kafirlerle ya da ve cihadel küffari, enne atfedin, cihade atfedersek lennel cihade ve cihadel küffari, kafirlerle olan cihad ise yekûnü olur fi vaktin dune vaktin, ara sıra olur, her zaman olmaz. Ama nefis ve şeytanla her daim bir cihad içerisindeyiz. Liennel gazi, çünkü gazi yani savaşta çarpışan asker yara görür el adu ve düşmanı. Ve la yara göremez neyi? Eşşeytanı, şeytanı göremez. Vel cihadu, cihad ise ma'a aduvin, Yurahu görülen düşmanla yapılan cihad eshelu daha kolaydır minel cihadi şu cihattan ma'a aduvin la yurahu görülmeyen düşmanla yapılan cihattan daha kolaydır. Çünkü normal insanlarla yapılan savaşta karşıdaki düşmanı görüyorsun ama şeytanla olan da görmüyorsun. Ve lenne şeytane muhakkak şeytan muinen yardımcıdır min nefsike, yani nefsinden destek alır. Şeytana nefisten bir destekçi yardımcı vardır. Şeytan için bir yardımcı vardır min nefsike senin nefsinde. Ve huve o da nedir? El heva. Yani o nefis de nedir? El heva arzulardır, isteklerdir. Yani şeytanın bir de nefisten arzularla olan bir destekçisi vardır. Ve leyse lil kafiri, kafir için yoktur min nefsike senin nefsinden muinun bir yardımcısı yoktur. Felizalike bundan dolayı kâne oldu o şeytanla olan cihat eşedde daha şiddetli olmuş oldu. Ve lienneke muhakkak ki sen İzâ katelte öldürdüğün zaman el kafire, kafiri öldürdüğün zaman tecid sen bulursun neyi? En nasra zafer bulursun vel ganimete ganimet elde edersin kafiri öldürdüğün zaman. Tecid veya tecidu tecid. Ve in kateleke seni öldürürse el kafiru kafir seni öldürürse tecid sen bulursun tecid şehadete vel cennete şehadeti ve cenneti bulursun. Yani kafir seni öldürürse şehadet makamına erirsin ve cenneti elde edersin. Ve la takdiru sen güç yetiremezsin en taktule öldürmeye eşşeytane şeytanı asla öldürmeye güç yetiremezsin. Ve in şayet kateleke seni öldürürse eşşeytanu şeytan seni öldürürse yani şeytan adam öldürmez de yani seni günahlara sokup günahlarda mahvederse o manada teka ya da sen düçar olursun fi ukubetir rahmani Rahman'ın azabında düçar olursun diyor. Ne gibi? Kema kîle denildiği gibi men kim ferra minhu kim ondan men kim ferra kaçarsa minhu o kimseden ne ferasuhu atı kaçarsa nerede? Fil harbi savaşta. Yani kimin diyor savaşta atı kaçarsa kendisinden yeka vaki olur fi eydil küffari kafirlerin elinde vaki olur. Yani kafirlerin eline geçer. Savaşta atını kaybeden, atı kendisinden kaçan kimse kafirin eline düşer. Ve men kim ferra kaçarsa minhu o kimseden el imanu iman kaçarsa yeka vaki olur fi gazabil cebbari cebbar mutlak kudret sahibi olan Allahu Teala'nın gazabına düçar olur. Yani ebedi cehenneme düşmüş olur diyor. Ne'udhu billahi Allah'a sığınırız minhu bundan yani böyle olmaktan yani mutlak cebbarın diyor gazabına düşmekten Allah'a sığınırız. Ve men vaka'a fi eydil küffari kim de diyor kafirin eline düşerse la yusavvedu vechuhu onun diyor yüzü diyor siyaha boyanmaz, siyahlaşmaz.
Yüzü karartılmaz. Ve la tugallu yeduhu ila unukihi. Eli boynuna bağlanmaz. Ve la tuqayyedu ricluhu. Ayaklarına diyor pranga vurulmaz. Ve la yecu'u batnuhu. Onun diyor karnı aç kalmaz. Ve la yu'ra bedenuhu. Evet. İşte bedeni yorulmaz. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Ve la yu'ra bedenuhu. Yani bedeni işkence görmez veya işte yorulmaz. Ve men vaka'a, kim vaki olursa fi gazabil cebbari, cebbar mutlak kudret sahibi olan Allahu Teala'nın gazabına vaki olursa yusevvedu vechuhu, onun yüzü sipsiyah kapkara kesilir. Ve tugallu yeduhu ila unukihi, eli boynuna bağlanır. Ne ile? Bil aglali, kelepçelerle. Ve tukayyedu diyor vurulur, ricluhu, onun ayağına takılır ne ya da ayağı bağlanır ne ile? Bi kuyudin nari, ateşten olan prangalarla diyor, ayaklarına diyor pranga vurulur. Ve yekûnu olur ta'amuhu, onun ta'amı yiyeceği naran ateş olur. Ve şerabuhu içeceği ve libasuhu içeceği min narin ateşten olmuş olur. Ve la yu'ra bedenuhu, yani bedeni burada işkence görmez, azap görmez manasında sanki. Ama bir daha tekrar bir bakmak lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.